Ekranların en anlamlı, en özel, en içten, en halktan, en candan programı Bir Milletin Efendisi programıyla tekrar huzurdayız sevgili izleyenler. Bu hafta sizlere güzel İzmir'imizin Aliağa ilçesinden sesleneceğiz. Şu anda Aliağa'da denize nazır bir tepedeyiz. Evet sevgili izleyenler, şu anda ASKEROĞULLARI Besi çiftliğindeyiz.
Beş.
Bu besi çiftliğinde hem büyükbaş hayvan hem de küçükbaş hayvancılık yapılıyor. Hakan Bey ile beraberiz. Merhabalar.
Merhaba efendim. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyiz şükürler. Sizler de besi çiftliğimize geldiğiniz için ayağınıza sağlık.
Sağ ol, teşekkür ediyoruz.
Biz burada merhaba.
Çok güzel bir yeriniz var. Onu söyleyelim.
Teşekkürler.
Deniz hemen arkamızda. Bu nehir hem tatlı su hem tuzlu su birleşimi.
Hem tatlı su hem tuzlu su. Barajın birleşimi. Evet.
Sadece hayvancılık yok. Burada olta da atıyoruz.
<laughs> Evet, iyi fırsatımız olduğu sürece olta da atıyoruz, balığımızı da çıkarıyoruz. Biz burada mera besiciliği yapıyoruz. Yani
Şöyle dön, kamera görsün.
hayvanlar mesela biz hiçbir şekilde fabrikasal yem kullanmıyoruz. Mesela şu an görünen hayvanlarımız hepsi doğal şekilde meradan faydalanarak bu kıvama geldi. Bizim burada ufak tefek sıkıntılarımız var. Şöyle ki burası sit kurumu diye. Burada bizim kalkmamızı söylediler. Ben buraya bu hayvanları besi üzeri değil de damızlık üzeri başladım. Kalkma emri falan çıkınca mecburen artık besiye çevirdik. Kurbanda satışlarını hazırlamak için. Ağustos'un 1'ine kadar bana müsaade verildi. Burayı boşaltmam lazım.
Siz burada Yer sizin mi, kiracı mısınız?
Yani Burası kira. Mesela ben senelik kirasını ödüyorum buranın. Ben 2 sene öncesine kiraladım. Burası şahıstan kiraladım. Şahıs kendisi yurt dışında oturuyor. Bütün sözleşmelerim olsun, evraklarım olsun hepsi tam mevcut. Ondan sonra muhtarlıktan izin kağıtlarım falan var. Burada hayvancılık yapabilirim diye. Tarım İlçe Müdürlüğü'nden var. Onlardan izinli evraklarım var. Yani burada herhangi bir sıkıntı yok ama sonradan ufak tefek şikayetler oldu. Yani zarar ziyan olmadı halde insanlarımız şikayetten bulundu. Onun üzerine belediye geldi de kaymakamlıktan dolayı burası sit alanı değil, kalkma emri çıkmış. Başvurdum, kaymakamlığa gittim. Ondan sonra kaymakamlık da beni ikinci süt kurumuna yönlendirdi. Oraya gittim, orada dilekçe falan verdim. Orada bana dediler Ağustos'un 1'ine kadar sana müsaade, hatta kepçe kayman falan geldi, yıkım hayvanlarla beraber yıkılacaktı. Sonra vazgeçtiler. Ağustos'un 1'ine kadar bütün hayvanlarını sat, bitir. Ondan sonra hayvanlar falan cılığı bırak.
Yani sen bu topraklarda burada hayvancılık yapma.
Yapma. Yani istemiyorlar. Ama ben de şimdi bizim ülkemizin ihtiyacı olan şu anki kıvam ne? Hayvancılık. Ben buraya masraf etmeden, herhangi bir kimseden teşvik, kredi falan çekmeden kendi imkanlarla 80 baş hayvanım var. Yani destek olmaları lazım, köstek olmamaları lazım.
Neden dolayı burası sitmiş?
Sit ama site dair bir şey göremedik biz.
Şimdi ne alakası var buranın sit olmakla?
Eski yapı kale varmış ama toprakla bir olmuş.
Kale. Var mı öyle bir şey buralarda? Toprakta bir.
Yani toprakla bir olmuş. O yüzden
Kaç yıldan beri yapıyordunuz siz burada?
ben bunu daha önce Menemen'den devam ediyordum. 2016'dan beri buraya geldim.
Yani burada kaç?
Burada 2 senem oldu. Bu senemle 2 senem oldu. Yani ben buraya birinci bir hayvanla başladım. Bir tane büyükbaş hayvanla başladım. Buranın sayesinde verimliliğinden dolayı şu an 80 başa yakın hayvanım var.
Yani siz bir vatandaşımızdan aldınız burayı, yurt dışında kiraladınız.
Yani vasıfsız bir topraktı.
Temiz, vasıfsız toprağa gübrelediniz, ektiniz. Bir hayvanla başladınız.
Evet, bir hayvanla.
80 hayvana geldiniz.
Şu an 80 hayvanım var.
Üretim yaptınız. Sağdan soldan onulmadık şikayetlerle
Evet. Yani
sit alanı dendi.
gereksiz şikayetlerden. Gereksiz şikayetlerden.
Şeker.
Hatta buna rağmen köylü benim suyumu kesti. Geçen bu önümüzdeki yazın suyumu kestiler. Benim susuzluktan buradan 4 tane hayvanım telef oldu. Ben devlet su işlerine kadar gittim. Her yere gittim. Benim hatta hayvanım tepede kuyu var, su kuyusu. Susuzluktan hayvan kuyuya atladı, orada can verdi. İtfaiye geldi, jandarma geldi. Kurtarmaya çalıştı, kurtaramadık.
Şunu sorsam, burada sizin gibi hayvancılık sağda solda yapan yok mu arkadaşlarınız?
Şu mevkide benden başka yok. Sadece karşıda bir arkadaşımız var. O da karşı tarafa geçeli. Buraya bağımsız olduğundan dolayı. Burada sadece bu hayvancılık işi yapan benim. Yani şöyle ki her sene buranın otu merası çöp oluyor. Toprakla bir oluyor. Ben burada en azından bundan faydalanıyorum. Kimse zararım yok, ziyanım yok. Yani ben faydalanıyorum. Hayvanım belli. Yani kimyasal yem kullanmadan üretim, katkı ama gelelim bunu suçlu olduk.
Yani biz burada üretim yaptık, katkı yaptık, suçlu olduk.
Yani buna dair yardımcı olmalarını rica ediyorum. Yani yeterli kurumlar kimlerse artık bununla ilgilenenler hani destek olmalarını istiyorum.
Yani ülkede hayvan kalmamış.
Kalmamış.
Et 300-400 liralara çıkmak üzere. Son 10 yıldır 10 milyar dolar para vermişiz yurt dışından. Et, canlı hayvan ithal etmişiz.
Ben getirdik.
İthal etmeye de devam ediyoruz. Böyle olmasına rağmen siz burada üretim yapıyorsunuz ve maalesef cezalandırılıyorsunuz.
Maalesef cezalandırıldım. Ağustos'un birine kadar burada kalktım kalktım.
Vesaire.
Kalkmadım, cezaevi yolu gözüküyor dediler. Çok büyük miktarda cezası var. Eğer o miktarı ödemesen cezaevi yolu gözüküyor dediler.
Yani kiralık yine olabilir burası da sen burada hayvanlık yapmayacaksın diyorlar sana. Hayvan yok.
Yapmayacaklar.
Yani bir tane hayvan dahi barındırmayacaksın.
Yapmayacak ama olmayacak. Kendin de olmayacaksın.
Küçük baş.
Küçük başta dahil yani baraka da girsin.
Siz niye kendiniz olmayacaksınız? Burayı sen kiralamışsın, işliyorsun bu toprağı.
İşte sit alanıymış olamaz.
Niye olmayacaksın?
Sadece ben burada buğday ekebilirmişim. Ben 4 dönümün nasıl bir buğdaydan verim alabilirim ki bu mazot yüksekliğinden olsun. Yani bu hayat pahalılığından ben bu 4 dönümde nasıl bir buğday şey alabilirim?
Sit alanıdır burası diyorlar.
Sit alanı.
Sadece buğday ekebilirsin.
Aynen buraya hiçbir şey yapamazsın diyor ama yanında misal komşularımız var.
Yapamaz.
Haftada bir gün gelirler. Sadece keyiflik bir gün gelirler. Konteyner olsun, çit olsun. Ya onlara yasa yok da bu yasa bana mı var? Ben burada verim yani üretim yapıyorum.
Hemen yan tarafımız zeytin bahçesi.
Zeytin bahçesi, zeytin bahçesi.
Nasıl ona izin verildi?
İşte zeytin bahçesi var.
Orası da sit midir?
Orası, burası komple sit. Sit diye geçiyor. Bak burada zeytin var. Yan tarafta konteyner var. Konteynerin sahibi mesela şurada yine aynı şekilde konteynerler var arkada. Oralar daha büyük sit. Haftada bir gün gelip keyfe keder. Yemeğini mangalını yapıp çekip giderler. Ben 7/24 buradayım. 7/24 geceli gündüzlü buradayım. Bu hayvanların bakımıyla sorumluyum. Ama beni istemiyorlar. Onlar isteniyor, ben istemiyorum. O yüzden buna bir çözüm olması lazım.
Yetkililere çözüm diyorsunuz.
Yetkililerden çözüm. Yani mecbur bıraktılar. Şu an bu hayvan bıçağa gidecek. Kendi adıma yani acıyorum. Bıçağa gidecek hayvanlar için acıyorum. Hatta ben tam kıvamına gelmiş birkaç tane hayvanım vardı, aşıladım. Onlar gebe şu an. Onları da satmak zorunda kalacağım. Gebe hayvanlarım var dahil. Onları da satmak zorunda kalacağım. Şu anki hayvanlarım zaten kızgınlık zamanında hepsi boğa altı düve. Benim şu an veteriner getirip hepsini aşılayıp gebe bırakmam lazımken şu an yapamıyorum. Ağustos'un birinden çıkmam için yapamıyorum. Şu an hepsi kesime gidecek. O yüzden yetkililerden sesimizi duymalarını istiyoruz. Buna bir çözüm.
Gerçekten bir çözüm istiyoruz.
Dağ sit midir? Nedir?
Sit diye geçiyor.
Dağ.
Daha önce şöyle bir şey var. Bura kaçak gazlar falan vardı. Biz buraya geldikten sonra gece gündüz dağda olduğumuzdan dolayı şikayet ederiz korkusundan şu an kimse gelmiyor. Jandarma bizden memnun. O yandan sıkıntımız yok. Jandarma bizden memnun. Çünkü diyor ki siz burada gece gündüz burada olduğunuzdan dolayı insanlar sizden çekindiği için gelip burada kazı yapamıyor. O konuda dahil yani katkımız var.
Ya sen burayı koruyorsun.
Ha işte koruyorum bak, o konuda bile katkım var.
Sen bu toprağa, sen bu ağaca, sen bu suya, sen bu doğaya sahip çıkıyorsun. Sizler üretiyorsunuz ve ödüllendirilmeniz lazım sizin.
Aksine işte aksine oluyor. Bunlar hep aksine. Aleyhimize aksine işliyor.
Yani çok berbat, anlamsız bir kanun bu.
Anlamsız. Gerçekten de anlamsız. Hani yani yapılı bir sit olsa, duvarı olsun, kale olsa derdim valla zararı var. Haklı. Haklı derdim.
Ha.
Çekilirdim kenara.
Yani alakası yok uzaktan yakından buranın sitin.
Bana ha toprak altındaymış. Burası toprak altında bir sit varmış. Neymiş? Ben mesela şu kapalı alanda benim şu an sadece kardeş yani burada yatma yerimiz var. Bir de mutfağımız var. Şurada da hayvanların barınma yeri var. Diyor ki ne bileyim sen o barınma altında kazı yapmadığını. Çektim fotoğrafları dahil hepsini dilekçeyle beraber gittim sit kurumuna gösterdim.
Ne kazısı kardeşim, şurası bataklık ya. Sen hangi su, evet nehir burası, hangi kazıdan bahsediyorsun?
İşte
Evet, hayvanlarımız mera hayvanı, yerli hayvan.
bu yerli hayvanlarımız var abi.
Merada yayılıyor.
İçinde Bergama yerli kendi ırkımızdan kara sığırlarımız da var. Boz ırkımız da var. Ondan sonra simenterler var, holsteinler var.
Ha.
Yani bizim amacımız bunları üretim için topladık. Damızlık vasfında üretim için topladık. Yani hepsi de damıza elverişli hayvanlar. Kendin görüyorum meradan faydalanmış. Kimyasal yem kullanmıyoruz fabrika olarak. Fabrika yem kullanmıyoruz. Sadece öğlenleri hayvan başı 2'şer kilo veya 3'er kilo arpa. Onun dışında hepsi doğal.
Evet, küçük başlarında var.
Onlar da öyle, küçük başlarımız da aynı şekilde.
Buraya mı gelecekler?
Onlar da buraya gelecek. Şimdi ben bu işi severek yapıyorum. Dededen kalma meslek. Hani büyüklerimizden bize kalma. Biz bunu severek yapıyoruz. Öyle hani ek iş olarak da değil. Bildiğimiz kendi işimiz. Varsa meranız veya bir güzel bir göstereceğiniz hayvancılık üzerine bana yönlendirin. Ben gideyim orada yapayım. Yok dedi, gidin bir çiftlik kiralayın. Gittim çiftliğe gittim. Aylık 60 bin lira, 70 bin lira, ben onu verdikten sonra nasıl bu hayvancılığı yapabileceğim veya nasıl ayakta durabileceğim? Bu genç yaşımda, ben 28 yaşındayım. Bu hayvancılığa başladığımda bir tane hayvanla başladım. Bir tane hayvanla şu an 80 küsur hayvanım var. Küçük başımda 80'e yakın, 100'e yakın küçük başlı hayvanım var.
Yani bu imkanlarla gerçekten zor.
Çok anlamsız.
Anlamsız. İşte buna rağmen ayakta durmaya çalışıyoruz. Eğer ki önümüz açılırsa herhangi bir destek, teşvik istemiyoruz. Sadece meradan faydalanacağım, beni rahat bıraksınlar. Bakın ben o zaman senede 100 tane buza üretim yapıyor muyum, yapamıyor muyum? Kendi açımdan hiçbir şeyim yok ya, ben sıfırdan başladım. Bu sıfırdan başladım. İnşallah Allah daha ileri zamanlarda daha iyi yerlere getirmeye çalışırsa 1000 tane üretiriz. Şu an hedefim 100 tane. Eğer önüm açılırsa senelik 100 tane buza üretim yapacağım. Benim sütten, buzadan, etten, hayvan sayısından faydam olacak. Yani hiçbir şekilde zararlı yana bir işimiz yok. Bütün işimiz katkı, üretim, katkı.
Üretmek.
Ama onun için büyüklerimizden önümüzün açılmasını istiyoruz. Ben böyle bir yerde bu hayvancılığı ayakta tutabiliyorsam onların da bana yani işte teşekkürler, sağ olun.
Helal olsun size. Bizler sizleri tebrik ediyoruz. Yani devlet yetkilileri de sizleri tebrik etmesi lazım ve ödüllendirmesi lazım.
İşte ödüllendirme
Sen şu bataklığı bu hale getirmişsin. Üretim yapıyorsun burada. 5 hayvandan 80 hayvana çıkmışsın. 100 baş, küçük başın var. Ne anlamsız bir şey. Neden dolayı? Birkaç şikayetten dolayı bence.
birkaç anlamsız şikayetten dolayı, hani
O şikayetler de olmasa yine devlet önünü açar seni diye düşünüyorum. Yani burada üretime devam edersin ama anlamsız birkaç şikayetten dolayı.
gerekçesiz şikayetler, zarar var diyor. Zararınızı göz, zeytine zararım varmış, buğdaya zararım varmış.
Ne zarar varmış anlatalım.
Tamam.
Gübre, bunlar hayvanlar gübre salıyor buraya. Senin zeytine yararın var.
Hayır,
Nasıl zararın var kardeşim?
gübreden ziyade ziraat mühendislerine getirelim. Zararın, ziyanın keşfedilsin, ödeyeyim.
Ödeyelim.
Ama olmayan zararın ben nasıl neyini ödeyeceğim? Sadece maksat şikayet benim buradan kaldırmam. Yabancıyı istemiyoruz. Tek kelime şu, yabancıyı istemiyoruz. Ama ben de bu ülkenin vatandaşıyım. Aslen Erzurumluyum.
Biz de Trabzonluyuz. Ne olmuş yani?
İşte yani bu toprakların insanlarıyız bizler.
Kardeş değil miyiz? Biz bu toprakların evlatları değil miyiz?
Kendi köylümüzden başkasını istemiyoruz. Hani gerçekten yanlış bir düşünce. İnsan ayrımı yapılmaması lazım.
Bunu siz yetkili mercilere bu şekilde söylediniz.
Bu şekilde de söyledim. Dedim ki hani bunun üzerine şikayetler zaten olduysa bu üzerine kaymakamlığa da gittim. Zaten kaymakamlıkta dedi bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Sit kurumu bir büyük emir oradan dedi. Oraya beni yönlendirdiler. Ben de oraya gittim. Gerekçe dilekçeleri falan yazışmaları oraya yazdım. Bütün her şeyi oraya verdim. Bana en son götürdü bir toplantı yaptılar. Ağustos'un 1'ine kadar müsaade verdiler. Bu Ağustos'un 1'ine kadar senin buradan kalkman lazım. Yoksa kepçeyle sürüp süpüreceğiz. Sürüp süpürürken de ceza vereceğiz. Bu canlı hayvanın neyini sürüp süpürüp kepçeye atacak, ben onu çok şaşıyorum. Hayır, kurban ters gitti, satamadım.
Maalesef.
Yani satacak müşteri bulamadım.
Bedava da kimseye verecek değilim bu kadar emeğimi. Satamadıktan sonra bu hayvanı gelip kepçe yüklü veya belediye arabasına koyup bir yere imhaya götürecek değil. Yani zaman gelmeden buna bir çözüm bulmaları lazım.
İnşallah bulunur hocam.
İnşallah.
İnşallah. Evet, şu an küçük başlarımız herhalde geldi.
Evet, küçük başlarımız da geldi.
Evet, bir günümüz nasıl geçiyor burada? Dağa da salıyoruz herhalde, meraya.
Sürekli dağda, arka tarafı ormandır. Ormana gidiyoruz.
Ormana gidiyoruz.
Yayılıma. Sıcak olduğu zamanlar getiriyoruz. Serinlendiği zaman çıkarıyoruz yayılıma.
Biz hem gece otlatıyoruz hem gündüz otlatıyoruz bu hayvanımız. Misal gündüz saat 12'ye kadar otluyor. 12'den içeriye giriyor. Ta ki ertesi gün sabah 4'e kadar, gece 4'e kadar. Gece 4'ten gelir içeri girer. Suyunu içer, yatar, çoban da dinlenir. Ondan sonra tekrar sabah 7'de tekrar 12'ye kadar hayvan otluyor. Yani 7/24 çalışıyoruz. Bu hayvan 7/24 otluyor.
Ne güzel.
Sadece
Bazen nehire gidip
Serinlenmek için kıyıda uzanıyorlar.
serinlenmek.
serinli nehirden ziyade aşağıda sahil var. Kumsal alan. Orada çok giriyorlar hayvanlar. Halbuki geçen bir hayvanımız da Dikili'ye kadar yol gitti. Sol sahil sulama geldi kurtardı. Sol sahil sulama geldi kurtardı. Gittik Ali'ye limanda teslim aldık. Yani hayvanlar da suyu seviyor. Suyla her zaman iç içeler. Hani dediğim gibi ben buraya kim...
Çok güzel bir yerim var burada. Çok güzel imkanlar var. İnşallah bu devam eder.
İmkanlar çok. İnşallah.
Neler söyleyeceksin?
Neye söylemek isterim abim? Umarım bize bir çözüm olur. Sevdiğimiz mesleğimiz elimizden gitmesini gerçekten istemiyoruz. Yani biz para kazanmaktan ziyade bu işi severek yapıyoruz. Ülkemize katkımız olsun diye. İçeride bakılmaz bu hayvan. Yapılması sıkıcı, hayvanı ne kadar içeride tutar. Bu mesela bu doğada hayvanın gezmesi, papatyanın yemesi, kekin kokusunu alması. Ben isterim ki kesim şu an 220-230 lirada. Ben isterim bu hayvanı 100 liradan kestirmeyi. Bedava baktı ben bu şekilde herkes şu an kurban satışlarına başlamışım. Herkes 70-80 liradan bahsederken ucuz baktığım için ucuz maliyette veriyorum. Bedava baktığım için bedava, yani şu an 40 liralık hayvanı ben bugün 30 liraya veriyorum. Niye? Vatandaşımız da faydalansın, vatandaşımız da yesin. Biz faydalanabiliyorsak, uygun bakabiliyorsak, üretebiliyorsak halkımız da faydalanması gerekiyor. Ama ne yazık ki Ağustos'un birinde büyük ihtimalle bu işi kapatacağız diye görünüyor. Çünkü bakabilecek gücümüz yok. Çiftlik kiraları yüksek, yem kiraları yüksek. Hedefimiz burada 100 taneydi. 100 tane de şu an 80 tane hayvanım var.
Bu 2 ay önce doğum yaptı hayvan. Normalde fabrika yemleriyle bu kıvamı, bu randımanı yakalamak çok zordur. Ben bu hayvana hiçbir şey yedirmeden sadece bu merada hem buzasını doyuruyor hem eti de belinde. Sırtında kilosu var. Bu meradan faydalanmak. Bu kadar imkan varken bu imkanı kısıtlamanın bir anlamı yok. Yani
Gerçekten ya.
Şimdi masrafı yok. Zaten amacımız da masraf yapmadan bir iş yapabilmek. Masraf yaptıktan sonra zaten bir işin anlamı yok. Eğer ki ben bu hayvanı şu an bu hayvanın piyasası 80 lirayken diyelim buzasıyla beraber.
Dön böyle.
Ben bu hayvanın buzasıyla beraber maliyetini 60'a indirip veya 50'ye indirip 50'ye satabildiysem bunun kimseye zararı yok. Millete ve bana zararı, karı var. Ama ben bunu gidip fabrika yemiyle bakıp 100 lira sattığım zaman bu sefer ne olacak? Ekonomi olsun, denge olsun bozulacak. Bunlar da dün doğum yaptı, dün dünyaya geldi.
Gel. Dün. Maşallah maşallah.
<laughs> Dün.
Dün mü?
Aha, dün, daha yeni.
Ha, 24 saat olmadı.
Dün akşam.
24 saatlik yeni doğum. Ama maşallah dinç ve diri.
Evet. Maşallah iri yapmış.
Doğallıktan abi, bu doğal.
Nedir bu?
Bak bu da dün geldi.
Sakız mı? Kıvırcık mı? Bir
Bu sakız bu merinos abim.
Merinos bu. Sakız odur, Merinos.
Merinos.
Aha, bu merinos.
Sakız budur.
Merinos annesi ikiz kuzulu, kardeşi de annesi de orada. Bütün bizim bu hayvanlar falan hepsi doğal. Bakıma muhtaç hayvanlar toplayıp getirip burada değerlendiriyoruz.
Yani gerçekten çok güzel iş yapıyorsun. Yani gerçekten tebrik edilmesi lazım.
Eyvallah abi, sağ olun.
Ama sen birkaç şikayetin burada mağduru oldun. Başka bir şey değil.
Mağduruz abi, yani mağduriyetimiz var. Yani bu mağduriyetin de inşallah kısa zamanda giderilmesini bekliyoruz. Umarım ki mağduriyetimiz giderilir. Çünkü burada gerçekten faydalı işler. Yani faydalı işler kastettiğimiz bakıma hayvanları canlandırıyoruz. Ben bu hayvanları yine aynı şekilde büyük başlarım da olsun hepsi bakıma muhtaç hayvanlardı. Ben bu bakıma muhtaç hayvanlar hepsi uyuzluğundan tut şeyinden tutun. Yani bakımsız hayvanlardı. Ben bu hayvanı bu şekilde böyle gül gibi açmışım, dereceye getirmişim. Yani ben bu işi başarabiliyorsam arkamda durulması lazım. Yani durmalarını da isterim. Yani büyüklerimden tek istediğim bu.
İnşallah yetkililer sağduyulu davranır ve sizi ödüllendirir ve üretime burada devam edersiniz inşallah diyoruz.
İnşallah Allah'ın izniyle. İnşallah Allah'ın izniyle.